Niloya derler adıma, Niloya, Niloya. Fırçamda rengarenk boya. Niloya, Niloya. Tospik sevimli bir kaplumbağa. Niloya, Niloya. Oynayalım doya doya. Kemençe. Tospik, burada mısın? Yine nereye gittin? Neredesin? Hmm, acaba nerede? Aa, kemençe. Anne, kemençeyi alabilir miyim?
Alabilirsin Niloya.
Çok güzel. Anne, kemençeyi çalabilir miyim?
Elbette çalabilirsin.
Gerçekten çalabiliyorum. Ben kemençe çalıyorum. Hemen öğrendim.
Ah! Ah! Niloya! Niloya! Niloya kızım, neden gidip dışarıda çalmıyorsun kemençeyi?
Haklısın anne. Çok güzel kemençe çalıyorum. Bu güzel müziği herkes dinlemeli.
Abi!
Of! Abi! Mete!
Ne oldu Niloya?
Ben çok güzel kemençe çalıyorum. Aa, kemençe mi? Kemençeye bayılırım. O zaman çalıyorum. Dinleyin. Ay. Ay, ay.
Mete! <laughs> Mete?
Gerçekten de bayılıyormuşsun kemençeye.
<laughs> Mete?
Bu kadar bayıldıysan bir daha çalabilirim. Bir daha mı? Hayır, olamaz.
Niloyacığım, canım kardeşim. Bak, Tospik orada. Biraz da ona çal, ha?
Heh, Tosbihim. Tospik, canım Tosbihim. Her yerde seni arıyordum. Bak ben artık kemençe çalıyorum.
Aa, bu ne hız Tospik? Oysa senin için yavaş bir şeyler çalmaya çalışmıştım. Allah Allah. Heh, biraz da balıklara çalayım.
Niloya! Ah benim canım yavrum. Köyde kimse kalmayacak. Dur!
Niye?
<laughs> Yavrum, sen kemençe çalmayı bilmiyorsun ki. Böyle çalamazsın.
Çalamaz mıyım? Ama ben nasıl çalmam gerekiyor?
Hmm. Kemençe öyle hemen çalınmaz. Üzerinde çalışmak, çok çalışmak gerek. Ver bana kemençeyi de göstereyim. İyice izle ve dinle.
Do, re, mi, çağırsam gelirler mi? Kemençemin tellerinde dans edip eğlenirler mi? Biraz zaman emek vereceksin. Biraz sabır gayret edeceksin. İşte o zaman kemençeyi çalacak notalarla dans edeceksin. Biraz zaman emek vereceksin. Biraz sabır bak çok seveceksin. İşte o zaman kemençeyi çalacak notalarla dans edeceksin. Do, re, mi, herkes geldi mi? La, si, do, işte bizim koro. Dedeciğim harika çaldın.
Aman dur!
Merak etmeyin, çalışmadan çalmayacağım. Çalışmadan çalamayacağımı artık biliyorum. Kemençeyi eve götürmek için aldım. Çalışıp yeniden çalacağım. <laughs> Görüşürüz. <laughs> Do, re, mi, çağırsam gelirler mi? Kemençemin tellerinde dans edip eğlenirler mi? Biraz zaman emek vereceksin. Biraz sabır gayret edeceksin. İşte o zaman kemençeyi çalacak notalarla dans edeceksin.
Biraz zaman emek vereceksin. Biraz sabır, bak çok seveceksin. İşte o zaman kemençeyi çalacak, notalarla dans edeceksin. Do, re, mi, herkes geldi mi? La, si, do, işte bizim koro.